Niye Türkiye'de hala bir anayasa sorunu vardır diyoruz?
Aslında Türkiye'de bir anayasa sorunu olduğunu söyleyen biz değiliz. Biz bunun hakkında konuşuyoruz. Türkiye'de bir anayasa sorunu olduğunu söyleyenler bu düzenin içerisinde hareket eden siyasi aktörlerin kendisi, iktidarı ve muhalefetiyle birlikte. Mesela şey düşünelim, daha yeni böyle bir seçim manevrası olarak Kılıçdaroğlu bir başörtüsü hamlesi yapmaya çalıştı, yüzüne gözüne bulaştırdı. Doğrudan bu sorun bir hemen doğrudan anayasa sorununa döndü, dönüştürüldü.
Anayasa yapan.
Veyahut da gene bu MHP'ye teslim olmasından kaynaklanan sorunları aşmak, İYİ Parti ile daha fazla diyalog kurabilmek belki de için, manevra alanını genişletebilmek için hükümet geçen sene kimi demokratik açılımlarda bulunabileceği sinyalini verdi. Ama bunu söylediği anda da tekrardan yeni bir anayasa lazım. İşte 1921 Anayasası'nın ruhuna uygun bir anayasayı baştan yapalım, demokratik Türkiye yaratalım dedi. Doğal, yani bunların hepsinden gördüğümüz üzere Türkiye'de herhangi bir siyasi talep doğrudan anayasa sorununa bağlanıyor. Bu da şaşırtıcı değil. 12 Eylül Anayasası'nın neden işlemez hale geldiğini, bunun Kürt Baharı ile olan ilişkisini, Amerika'nın planlarıyla olan ilişkisini konuşmuştuk zaten. 87'den beri onlarca kez değişti bu anayasa. Bugün de her siyasi sorun anayasayla ilgili olarak konuşuluyor. Şununla da alakalı krizdeki bir rejimde temel direği ordu olan bir rejimde en ufak bir siyasi değişikliği konuştuğunuz anda, hele hele bunlar demokrasiyle ilgiliyse mecburen konu anayasa ve demokratik anayasa sorununa geliyor, bağlanıyor.
Evet. Yani aslında dediğin gibi 2007'de, yani 87'den beri değiştirilmeye çalışıldığını söylemiştin, gündeme geldiğini söyledin demin. Yani 2007'de yeni bir anayasa için Özbudun'a taslak hazırlattılar, hasır altı edildi.
Evet, evet.
Yani bu girişim de aslında sonuçsuz kaldı.
Hı?
2011'de dört partili bir komisyon yaratarak aslında yeni bir anayasa girişiminde bulundular. Hatta 60 maddesini, 60 küsür maddesini de değiştirdiler fakat bu da olmadı.
Evet, evet.
Yani 2017'de de gördüğümüz şey yeni bir anayasa kılıfıyla aslında eski anayasanın tekrardan değiştirilerek sunulması. Fakat yine bunun da başarısız olduğunu, işlemediğini görüyoruz. Yani aslında 12 Eylül'den beri, dediğin gibi 87'den beri yeni anayasa yapılmaya çalışılıyor sürekli fakat yapılamıyor. Yani neden böyle oluyor?
Yani aslında senin demin dediğin gibi 2017 özellikle çok çarpıcı. Tümüyle başkanlık hevesiyle kurgulanmış veya öyle yansıtılan bir anayasa değişiklik süreci var. Ama sonunda geçelim anayasanın değiştirilmesini, yeni bir anayasanın yapılmasını, yeni bir rejimin kurulmasını en sonunda gazeteciler hükümetin başına soruyorlar yazmadığı için. Size başkan diyebilir miyiz artık? Yani o da diyebilirsiniz diyor. Ama kendi adını başkana dahi çeviremeyecek bir acizlik var. Bu niye olmuyor? Bunun iki nedeni var. Yani biri niyetle ilgili veya yönelimle, ufukla, kapasiteyle ilgisi var. Şimdi hali hazırda anayasa değişikliği için düzen cephesinden girişimde bulunan veya girişimde bulunmak zorunda kalan partilerin hepsi 12 Eylül rejiminin ürünü olarak ona sadakat yemini ederek kurulmuş partiler. Mesela bugün bekçileri de AKP'yi düşünelim.
Bir anlamda bekçileri.
Şimdi kökenine baktığınızda Milli Selamet Partisi'ne gidiyor değil mi? Asıl çekirdeğini oluşturan damar. Fakat 12 Eylül'den sonra yediği dayaktan sonra bir anlamda tövbe ederek kurulan daha uyumlu bir Refah Partisi var. Baştan kendisini 12 Eylül rejimini uyduran bir Refah Partisi var. Ardından 28 Şubat'ta dişleri tırnakları sökülmüş bir Refah Partisi karşımıza işte önce Fazilet sonra Saadet Partisi olarak, pardon Fazilet Partisi olarak çıkıyor. Ondan sonra da orada tekrar gömlek değiştirmek isteyenler, yani düzene daha fazla uyum sağlamak isteyenler de AKP'yi kuruyorlar. Şimdi böyle bir partinin zaten anayasayı değiştirmesi mümkün değil. MHP fikir, kendimiz hapisteyiz, fikirlerimiz iktidarda diyor. Onların değiştirmesi mümkün değil. Varlığının gasp edilmesine ses çıkaramamış, mal varlığını dahi 90'lara dahi alamamış CHP'nin bunu yapması mümkün değil. Şimdi bu niyetli olan kısmı. Düzen içerisinde herhangi bir kesim bunu yapamaz, yapmak istemez.
İkinci kısmı ne?
İkinci kısmı da daha çok, daha belki de bir anlamda anayasa teorisiyle ilgili.
Bahset.
Şimdi siz eski bir rejimi veya değiştirmek istediğiniz bir rejimi onun mekanizmalarını kullanarak değiştiremezsiniz. Hele hele yasama meclisini kullanarak hiç değiştiremezsiniz. Çünkü siz anayasa yapmak aslında devlet aygıtının bütün organlarının baştan nasıl olacağını, nasıl ilişkileneceğini baştan kurgulamak demektir. Bunun için de kendinizi bu rejimin kısıtlarından azade kılmanız lazım. Şimdi şeyi düşünelim.
Türkiye'de diyelim anayasayı tartışıyorsunuz, yeni bir anayasa yapacağız diyorsunuz. Şimdi biz zaten bunun şöyle tuhaflıkları var. Böyle bir anayasa nasıl yapılabilir? Düşünebiliyor musunuz? Yani şimdi diyelim ki Selahattin Demirtaş hapisten çıksa bir masaya işte hadi Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu ve Selahattin Demirtaş oturup anlaşarak bir anayasa yapabilirler mi? Zaten yapamazlar bu demin tarif ettiğim sorunla ilgili olarak. Ama bir de şöyle bir boyutu var. Mesela Kürt sorunu konuşuyorsunuz. Bu tamamen Türklük vurgusuyla kurgulanmış bir anayasada bunu yapamazsınız. Veyahut da halk demokrasisini, halkın egemenliğini konuşuyorsunuz. Merkezinde silahlı bürokrasinin yer aldığı, ordunun yer aldığı bir rejimde ona sadık kalarak, ona hakaret etmeden <laughs> bunu yapamazsınız. Veyahut da doğrudan bu rejimin sınırları içerisinde ulusların kendi kaderini tayin hakkından, Kürt ulusunun kendi kaderini tayin hakkından söz ettiğiniz anda bu rejimin kısıtlarını çiğnemiş olursunuz.
Evet.
Halbuki yeni bir ülkeyi, yeni bir rejimi, yeni bir anayasayı konuşurken bunları tartışabilmek, önerebilmek ve hayata geçirebilmeniz gerekir. Demek ki bunu da hali hazırdaki rejimin parçası olan, rejimi tehdit etmeyen şekilde kurgulanmış meclislerle, kurumlarla, kurullarla yapamazsınız. Size yeni, bu sınırları tanımayan, bunların hepsini geçersiz gören, bunların üstünde gören kendi bir kurucu meclis gerekir. Egemen bir kurucu meclis gerekir. Egemenlik vurgusu burada anlam kazanıyor. Mesela aslında Türkiye'deki anayasa yapım süreçlerinin kendisi egemenlik sorununun neden çok önemli olduğunu gösteriyor zaten. Bu tarihin kendisi demin anlattıklarımın en açık kanıtı.
Yani Türkiye'de diğer anayasa yapma girişimleri, süreçleri aslında senin dediğin kurucu meclisle mi oluyor? Böyle bir tablo mu görüyoruz baktığımızda? Onu biraz anlatır mısın?
Öyle oluyor. Mesela 1921 Anayasası öyle. 1960 Anayasası, 61 Anayasası öyle. 82 Anayasası da öyle. Her üç rejimde bir anlamda kurucu meclisler tarafından yapılıyor. Ama kurucu meclis var, kurucu meclis var. Yani bir hükümet darbesiyle aslında 1921'deki meclis, yani Osmanlı rejiminin bir parçası olduğu için Türkiye Cumhuriyeti bu anlamda bir hükümet darbesidir. Kendi egemenliğini İstanbul hükümetine karşı ilan etmiş, tanımayan, onu tanımadığını söyleyen bir anlamıyla eski kapatılan meclisin devamlı olduğunu söyleyen bir meclis var. Bu meclis yapıyor bir tane anayasayı. Ardından yine 27 Mayısçılar sen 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 gel diye odalardan, meslek gruplarından seçerek bir kurucu meclis türü bir oluşum kuruyor. Buna yaptırıyor.
Üçüncüsü 12 Eylülcüler de aynısını yaptırıyor. Bir gene kendilerine göre bir meclis kurdurup orada hazırlatıyorlar anayasayı. Yani aslında düzenin kendisi de bu anlamıyla darbeyle birleşen bir kurucu meclise çözüyor. Tabii ki bu emekçilerin çözümü olamaz. Emekçilerin çözümü esas olarak tümüyle farklı kurgulanmış, emekçilerin hakimiyetine, örgütlenmesine, egemenliğine dayanan, onların temsil metotlarına, onların seçim haklarına ve denetimlerine dayanan bir kurucu meclis olmalı. Ancak böyle bir kurucu meclis kurulursa bir yeni ve demokratik bir anayasayı yapmak mümkün olur.
Ya peki ben bununla ilişkili olarak ama daha farklı bir yerden bir soru sormak istiyorum. Yani bu çerçevede son olarak mesela Şili'de bir kurucu meclis pratiği görüyoruz. Bunu buna nasıl bakıyoruz? Yani bunu nasıl bakıyoruz? Onu sormak istedim.
Şili örneği <laughs> iyi aslında.
Çünkü Şili'de de bir kurucu meclis var aslında oldu.
Yani belki Şili'den daha farklı bir bağlamda da bahsetmek lazım. 12 Eylül'de Türkiye işte böyle bir anayasa sorunuyla yüzleşmişken hele hele Kürtler bu anayasayı kabul etmeyeceklerini eylemleriyle sık sık gösterdiklerinde hemen Yetiş Ya Şili modeli ortaya çıktı. Bizi Şili kurtarsın. Bakın dediler, Şili ne güzel demokratikleşti. İşte evet, orada da 73'te Pinochet gelmişti ama cuntacıların getirdiği Pinochet ile Şili halkı hesaplaştı. Önce görev süresini uzatmadı, sonra ne yaptı? Genelkurmay Başkanlığı olmasına rağmen oradan da indirdi, yargıladı, ev hapsine mahkum etti. Bakın hatta bir hafif eziklik duygusu da var. Biz mesela Kenan Evren'i böyle yapamadık. Şili modeli çok iyi, devrim yok, halk hareketi yok.
Evet.
Referandumlar ve seçimler üzerinden demokratikleşmenin bir örneği olarak sunuldu. Bu tümüyle yanlış. Şili aslında bir başarısızlık öyküsü. Karşınızda Pinochet'in yaptığı 73'teki darbeden sonra bir anayasa var ve bütün bu hesaplaşma pandomimlerine rağmen, müsamerelerine rağmen bir türlü değiştirilemeyen bir anayasa var ve yakıcılığını tümüyle hissettiren bir anayasa sorunu var. Öyle ki yani gene herkesin dikkati farklı bir noktaya çektiği bir zamanda mesela şeyi düşünelim. 2019 sonrasındaki eylemleri düşünelim. Genelde bize önce bu eylemler işte Şili halkı neoliberalizme karşı direniyor, yoksulluğa karşı direniyor, baş kaldırıyor falan filan diye anlatıldı. Halbuki azıcık olayı bilenler açısından veya bu olayı biraz daha uzunca takip edenler açısından görüldü ki aslında Şili'deki sorun bir anayasa sorunuydu ve bu sorun hemen hükümetin istifasına ve yeni anayasa yapılmasına kilitlendi.
Şimdi senin demin bahsettiğin konu da tam da bu noktada ortaya geliyor. Bir ara nokta olarak Şili nerede duruyor? Şili'de halk kitleleri sokağa çıktılar ve anayasal taleplerini, yeni bir anayasa arzularını dile getirdiler. Hükümete karşı öfkelerini dile getirdiler. Ama bu eylem dalgasının içinden bir kurucu meclis çıkmadı. Tam tersine önce işte böyle gene klasik sağlık, aman pandemi falan diyerek bu salgın konusunda ürkek ve halk kitlelerini eve kapatan, görünürde halk sağlığını düşünen ama burjuvaziye hizmet eden bir tutum takınıldı. Ardından da hükümetle müzakere etme yolu seçildi. Yani hükümet yerinde kaldı. Hükümetin uygun gördüğü şekilde onun çerçevesini çizdiği bir referandum yolu üzerinden yine rejimin mekanizmalarına sadık kalacak şekilde bir kurucu meclis tasarlandı. Yani benim dediğimin aslında bir anlamda orta yolu görünen ama aslında tam tersi olan bir süreç yaşandı.
Başarısız olan bir
Rejime sadık bir kurucu meclis kurma deniyor. İktidar olmadan, iktidarlaşmadan, kendi egemenliğini yaratmadan bir kurucu meclis yoluyla iktidara yürümeye çalışıldı.
egemen olmadan.
Bir de üstüne üstlük göz boyayıcı bir şekilde Boric seçildi. Yani aslında muhalefetin adayı devlet başkanlığını aldı. Gene bugünkü işte bir geniş blokla, oranın altılı masasıyla birlikte aldı.
Evet.
Bu bir zafer olarak sunuldu ama sonra ne oldu? Bu kurucu meclis bir gevezeler kulübüne dönüştü. Hiçbir güya dünyanın en demokratik anayasası olarak sunulan ama aslında temel hakimiyet mekanizmalarına dokunmayan bir anayasa taslağı üretti ve bunun kendisi de gene düzenin mekanizmalarıyla reddedildi. Yani seçimler sonucunda, şimdi şey de diyebilirsiniz tabii, milli irade sonucu Şili halkının <laughs> milli iradesi reddetti. Ama biz biliyoruz ki bu tür seçimlerde her zaman kasa kazanır. Her zaman oyunu kuranlar kazanır. Şili'de de öyle oldu. Aslında tüm bu anayasa tartışmaları şunu gösteriyor. Şili örneği de bunu doğrulayan bir örnek. Bir anayasa ya kurucu bir meclisle yapılabilir, bu darbe sonunda veya bir halk hareketine dayanarak kurulabilir ya da yapılamaz. Orta yollar, yani düzenin mekanizmalarıyla müzakere ederek, muhalefet ederek, onu sıkıştırarak yapılanlar, düzenin kurumlarına yaslanarak yapılan kurucu meclis girişimleri başarısızlığa mahkumdur. Kurucu meclis olmadan, yani böyle göstermelik olmayanlarsa zaten baştan sonuçsuz kalmaya mahkumdur.
Peki Tunus örneği gibi bir şey de var önümüzde. Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Tunus bunu daha da zorlayan bir örnek bir anlamıyla. Çünkü Tunus'ta bu sefer bir anlamıyla bir hükümet gidiyor.
Kaçıyor, ülkeyi terk ediyor ve ardından kurucu meclis seçimleri gerçekleşiyor. Yani adeta Şili'de hükümete karşı isyan sonuç, Şili'deki hükümete karşı isyanın sonuç almış hali gibi görünüyor Tunus ama öyle değil. Yani 10 küsür yıldır Tunus'taki rejimin meclisin başına çaktığı adam Cumhurbaşkanlığı görevini üstleniyor. Ve onun çizdiği çerçevede gerçekleşiyor kurucu meclis seçimleri. Dolayısıyla daha baştan kısıtlanıyor tartışmaların kendisi. Ortaya çıkan siyasi yapı, temsiliyet buna göre belirleniyor. En sonunda da zaten ortaya çıkan anayasal yapı işlemiyor ve bir darbe gerçekleşiyor. Yani en zorladığınız zamanda bile olmuyor. Bir de bahsettiğimiz örneklere bakalım Allah aşkına. Yani biri Tunus, biri Şili.
Evet.
Yani militarizm mi, ulusal sorunu <laughs> Türkiye ile kıyaslanabilir mi?
Evet.
Emperyalizmlerin at koşturma miktarı, Orta Doğu'daki gericilikte tuttuğu rol.
Evet.
Şimdi Şili'de, Tunus'ta olmayan şeyler istisnai bir örnek olarak, yani aradığınız zaman yüzlerce anayasa değişikliği, bir iki tane bulduğunuz örnekte bile işlemeyen şeyi bugün Türkiye'de bir anayasa projesi, anayasa değişikliği, uzun soluklu bir anayasa değişikliği projesinin ilham kaynağı olarak sunmak akla ziyandır. Akla ziyandır çünkü anayasa yapım sürecinde halkın, işçilerin, seferber olmuş emekçilerin rolünü, onların örgütlerinin rolünün yaşamsallığını küçümsemektedir.
Peki Türkiye'de ne olacak? Bu kadar işte kurucu meclisi, anayasa sorunu konuştuk. Şili ve Tunus örneklerinin nerede durduğunu konuştuk. Türkiye'de ne yapmak gerekiyor? Türkiye bunun neresinde duruyor?
Yani şimdi Gezi Parkı'ndayız. İşte ne asayiş görünürde Berkemal ama arkamızı bakıyorsunuz neler olduğu belli. Gezi Parkı sorununun da güya nasıl çıktığı belli. Değil mi? Böyle Gezi ayaklanmasının 2-3 ağaç çevreyle ilgili bir sorun değildi. Hükümet de bunun üzerinden yüklenmedi mi mesela Mehmet Ali Bora'ya? Neydi mesele diye sordu. Mesele çok açık. Krizde olan bir rejim var. Bunun ortasında duran bir hükümet var. Akıbetinin ne olacağı belli değil ve her fırsatta da bir enerji çıkıyor. Biz bu hükümeti istemiyoruz diyor. Gezi aslına bakarsanız Türkiye'deki en büyük hükümet karşıtı ayaklanmaydı.
Evet.
Yani Gezi'nin birleştirici rolü siyaset dışı olması, ekolojiyle ilgilenmesi veya orantısız zekası değildi.
O yüzden değil tabii.
Çok farklı siyasi profillerden, geleneklerden gelen kesimleri tek bir hedefe yöneltmişti. Hükümetin karşısında dikmişti. O yüzden de Türkiye'nin iki ili haricinde her yerinde Gezi ile ilgili Gezi'nin eylemler gerçekleşti. Gezi'nin dalgası buralara yayıldı. Şimdi Bu sorunun kendi Gezi bizim için niye önemli? Şunun için önemli. Bu Gezi süreci tıpkı Şili'deki gibi oralardaki forumlar vesaire, Gezi farklı bir muhteva kazansaydı bir egemenlik arayışına gidebilirdi. Bir kendi metotlarıyla, kendi yöntemleriyle bunu yapması mümkün olabilirdi. Tersinden de şunu tercih etmek de mümkündü ki Türkiye'deki muhalefet bunu tercih etti. Gezi Parkı'na da o yüzden boşaltın dediler. Yani iktidar değil sadece, muhalefet de her koldan Gezi Parkı'nın boşaltılması ve bu eylemlerin sündürülmesini savundular. Gezi kitlesini biz seçmene dönüştürürüz. Seçimden güçlü geliriz ve ardından hükümeti oradan zorlarız da başka bir mantık. Şimdi aslına bakılırsa biz 2013'ten beri bu mantığın olumsuz sonuçlarını görüyoruz ya da sonuçsuzluğunu defalarca görüyoruz.
Bugün de 2023'e giderken aslında aynı mantığın devamcısı.
Kendi aynı mantıkla görünüyor. Yani şimdi şöyle bir soru da sorulabilir. Öyle bir iklim yok. Sokakların durumu, grevlerin durumu öyle değil. Evet doğrudur ama bunun sebebi insanların siyasi durumu kabullenmesi veya kendi enerjilerine güvenmemesi değil. Emekçilerin, halkın önüne bir siyasi tercihin konulmaması, bir hedefin konulmaması, emekçilerin tümüyle seçmen olarak tasarlanması. Bu bakımdan yani kitle hareketlerini, düzen güçlerini destekleyecek bir seçim çalışmasına kanalize etmek yerine tam tersini yapmak gerekir. Yani Türkiye'de bir kurucu meclisi mümkün kılmak isteyenler, emekçilerin egemen olduğu bir anayasa yapım sürecini, egemen olduğu bir anayasa yapım sürecini önlerine koyanlar tersine seçimlerden böyle bir seferberliği, eylem dalgasını yaratmak için faydalanmalı. Bunun elbette olmazsa olmaz koşulu Cumhurbaşkanlığı seçiminde her iki düzen partisine mesafesini koyan bağımsız bir tutum oluşturmak, hükümetin karşısında bir ayrı bir emekçi kutbu olarak, ezilen kutbu olarak durmak.
Evet.
Bizim aslında bütün bu Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde yapmaya çalışacağımız şey de böyle bir kutbu olan ihtiyacı dile getirmek ve bu doğrultuda bu sorumluluğu kendi eylemimizle birlikte alacağımızı, almaya hazır olduğumuzu ifade etmekten ibaret.
Ve aslında bu doğrultuda da diğer güçleri de, diğer kişileri de bu görevi almaya çağırmak aynı şekilde.
Tabii ki, tabii ki.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.